Koridor. Dışından anlamsız taş bir yapı. Bir sürü iğri büğrü dar sokaklardan sonra çıkılan şehrin kustuğu mahallelerin birinin kenarında. Bir sürü ahşap evlerin arasından fırlamış taş bir yapı. Bugün işim düştü oraya. Kapıyı açınca dar, özelliksiz, küçük bir yapıydı. Birden derin, loş karanlık, iki yanında dev sütunlar bulunan uzun bir koridorla karşılaştım. Tavan kemerlerle yapılmış kubbelerle küçüle küçüle uzuyor. Son tarafı da karanlıkta görünmeyen bir noktada kayboldu. Sütunların birer yüzüne iyice koyu gölgeler düşmüş de bunlar sanki yerden fışkıran birer korkunç mezar taşları gibi göğün dipsiz boşluğunda kucak açıyordu. Koridorun iki yanında birkaç metre karanlıkta sütunların köşelerinden buraya dik başka koridorlar uzanıyordu. Koridorların kesiştiği yerlere ustalıkla yapılmış yarım kubbeler yerleştirilmişti. Bunların da birer yanı nereden geldiği belli olmayan ışık sızıntılarıyla gölgelenmişti. Bir yerden kendisini göremediğim bir saatin ağır aksak tiktakları bütün bir koridoru dolduruyordu. Burada tantanayla hüküm süren bir oydu. Elimdeki plana göre daha ben sağdan dördüncü koridorun köşesini dönmeden saatin on bir çeyreği vurduğunu korkuyla işittim. Kimseler yoktu kapıda ve ne başka bir yerde. Vaktim yoktu. Bütün işimi hemen bitirmeliydim. İşimin yürümesi için gerekli kağıtlarım elimde, kavramamla birlikte planımda işaretlenmiş koridoru yürümeye başladım. Ama daha koridora girme, girmemle buradan da yanlara açılan sayısız koridorlar olduğunu görmem bir oldu. Planıma bir daha baktım. Ama hayır. İşaretlenmiş başka bir hiçbir koridor, hiçbir nokta yoktu planda. Yapının mimarisini tasarlamaya çalıştım. Bu, her koridordan yanlara doğru hep birbirinin aynı olan sayısız koridorlar uzanan sonsuz bir dama tablası gibi bir şeydi. Gideceğim daire neredeydi? Bu defa biraz korkarak işaretli koridorlarda hızlı hızlı yürümeye başladım.
Saatin tiktakları her noktada hep aynı biçimde düzenli vuruşlarıyla peşimden yürüyordu. Her vuruşunda yürüyüşümü biraz daha hızlandırıyordum. Sonunda koşmaya başladım. Ama koridor bitmiyordu. Yanlarında iri sütunlar kayıp kayıp geçiyordu. Kimseler yoktu. O zaman daha hızlı koşmaya başladım. Bir dosyanın içinde sakladığım, benim için büyük önemi vardı onların. Kağıtlarımı koltuğuma daha iyi bir sıkıştırarak iyice koşmaya başladım. Ne bir kapı, ne bir işaret. Her adım atışımda koridor biraz daha uzuyordu. Bir ışık sızıntısının önünde soluk soluğa çevreme çok acele bir göz atmak için durakladım. Sonra sol baştaki bir koridora doğru daldım. Artık durmadan sütunların arasından, o koridordan bu koridora, bundan ötekine girip çıkarak çılgınca koşmaya başladım. Hangisinden çıkıp hangisine vardığımı bilmiyordum. Soluğum gittikçe tıkanıyordu. Kollarım gevşiyordu. Dosya elimden kaymış, içinden birkaç kağıt yere düşmüştü. Eğildim. Beceriksizce toplamaya çalıştım. Ben onları toplarken kağıtların bir demeti daha kaydı yere. Saatin ağır tiktakları boyuna vuruyordu. Artık yerde kalanlara aldırmayarak kalktım ve yüzümü dönük olduğu bir koridora doğru tökezlemeye başladım. Vaktim yoktu. Saat vuruyordu. Ne bir ışık ne bir kimse. Tanımadığımı sandığım bu koridorlardan geçerken yerlere savrulmuş kağıtlarımı gördüm. Basarak geçtim üstlerinden. Yorgun, yalpa vura vura koşuyordum. Birden saatin, vaktin gongunun vurduğunu işittim. Artık yapacak bir şeyim yoktu. Kapıya doğru sendelemeye çalıştım. Ama o da kapanmıştı. Kapanmıştı artık.